Seçimde adayım dedim hanıma. Toptan kaybedersin, bulaşma dedi. Bir kap yemek koyup çöktü yanıma. Kaptan kaybedersin, bulaşma dedi. Pek mesaj vermiyor bıyık uçların. Burun desen, aynı burnu koçların. Göbeğin yok, dökük değil saçların. Tipten kaybedersin, bulaşma dedi. Görünüşte sende yoksa da sorun, olmalı mutlaka aklından zorun. Kesin eksik çıkar sağlık raporun, tıptan kaybedersin, bulaşma dedi. Maaş zor yeterken kredi kartına, nasıl uyacaksın aday şartına? Seçim masrafları biner sırtına, cepten kaybedersin, bulaşma dedi. Kendini kandırma istek var diye, tavandan tabandan destek var diye. Duymadın mı? Onca köstek var diye. Dipten kaybedersin, bulaşma dedi. Girdiğin yol seni bak apar topar, vekil değil kurban adayı yapar. İndirir kuyuya, çıkarken kopar. İpten kaybedersin, bulaşma dedi. Alışkın değilsin çam devirmeye, saha ortasında top çevirmeye. Yeteneğin yok ki bel kıvırmaya. Çaptan kaybedersin, bulaşma dedi. Birisi laf eder kaldıramazsın. Utanır, sıkılır, saldıramazsın. İçini boşaltır, dolduramazsın. Küpten kaybedersin, bulaşma dedi. Eğer hizmet etmek ise niyetin, mülki amiri kal cumhuriyetin. Zaten sallantıda memuriyetin, hepten kaybedersin, bulaşma dedi. Hepten kaybedersin, bulaşma dedi.